Kardeşim nasılsın?
İyiyim abi, sağ olasın.
Allah razı olsun. Biz İstanbul'dan geliyoruz. Para pul toplamıyoruz. Siyasi bir davamız yok.
Yok abi, sorun yok.
Geçiyorduk. Bir selam verelim, dua edelim istedik. Hal hatır soralım.
Yine kısa bilgimiz
Tabii abi, kısa.
Bir hal hatır soralım istedik.
Allah razı olsun.
Vallahi Allah'a şükür.
Ne var ne yok, iyisin.
İyi diyelim, iyi olalım abi ya.
İnşallah. Allah'ım ziyade eylesin inşallah. Kendi ahirette nasıl olmamızı istiyorsa dünyada öyle bir hayat yaşamamızı nasip eylesin.
Amin.
Ya en doğru diyorsun da hiç denilmeyecek yerde abi ya. <laughs> Ya bura zaten benim değil abi, eniştemin.
Niye?
Ben de şey hatır şeyiyle geliyorum buraya.
Aha. Anladım. Rabbim Celle Celaluhu razı olduğu bir hayat yaşamaya gayret edelim inşallah. Çoğu kişinin hatırını sayıyoruz. Bak işte akrabamız, eniştemiz, şudur budur. Allah da buyuruyor ki, ayet söyleyeceğim. Söylüyor helallerini haramlarını saydıktan sonra diyor ki tilke hududullah. Bunlar Allah'ın hudutları. Bunlar Allah'ın sınırları. Ve men yeteadde hududallah. Kim Allah'ın hadlerini, hudutlarını aşarsa yudhilhu naran, cehenneme girecek diyor. Allah muhafaza eylesin. Yani herkesin hatrının üstünde Allah'ın hatrı olması lazım. Öyle değil mi?
Doğru diyorsun abi, doğru.
Ve ne var canım bu zamanda herkes bunu yapıyor artık normalleşti diye bir de basit görürse haliden fiha, o zaman ebedi kalacak cehennemde diyor.
Allah muhafaza.
Allah en azından ebedi kalmaktan muhafaza eylesin.
Amin.
Yani biliyoruz hatalıyız. Hatalarımızı kabul edip kurtulmaya bakalım. Kurtulmak istedik bazı yerlere bak sen ne diyorsun? Burası yeri değil. Niye biliyorsun haram olduğunu?
Ya biliyoruz tabii abi ya.
Bazı yerlere gidiyorsun adam itiraz ediyor. Hani haram değilmiş gibi muamele yapıyor. O adam kurtulamaz biliyor musun?
Yok ben.
Niye? Çünkü yaptığının yanlış olduğunu kabul etmiyor. Şimdi biz yanlış yapıyoruz. Hocam günahkar, ben günahkarım hocam. Hepimiz günahkarız. Bizi biri uyardığı zaman diyoruz ki Allah razı olsun bize yanlışını. Çünkü mümin müminin aynasıdır.
Evet.
Biz buraya uyarmaya geliyoruz. Uyarma derken çok bildiğimizden değil. Ama hatırlatmakta hep fayda var. Bunlarda hep bize fayda var.
Değil mi?
Hatırlatacağız birbirimize ki niye? Biz kardeşiz. Allah bizi kardeş ilan etti. Bazıları var diyor hocam diyor selam vermiyorsun diyor mesela bazı tekeller. Selam vermiyorsunuz geçiyorsunuz. Ya niye vermeyelim? Geliyoruz. Selam da veriyoruz, dua da ediyoruz ve dilimiz döndüğünce de hatırlatmaya çalışıyoruz. Niye? Allah bunu bizi mükellef ediyor bununla. Diyor ki vel tekum minkum ümmetun yed'une ilel hayr. Sizden hayra çağıran bir topluluk olsun. Yed'une ilel hayr. Hayra çağırsın. Ve yenhevne anil münker. Kötülükten men eden bir topluluk olsun. Ne demek? Bir yanlış gördüğü zaman kardeşim bu yanlıştır, bu haramdır. Bak Allah var, ahiret var desin ve bununla en büyük ümmet olduğumuzu söylüyor Allah. Ayet bunların hepsi söylediklerimin.
Hocam zaten siz sonuna kadar haklısınız. Ben zaten her şeyin bilincindeyim, şeyindeyim. Ya nasıl söyleyeyim size? Ya bu dünyada en fazla yaşasak yaşasak ömrümüz ne kadar?
Ne kadar yaşayacağız değil mi? Ya, aynen öyle.
60-65 yıl. Ama öbür dünyanın bir sonu, bir şeyi yok. Asıl dünya orası.
Değil mi? Ebedi işte.
Yani Ama biz hiçbirimiz yani sizin özelinizde değil de yani hiç kimse yani öbür tarafı değil de sanki bu dünyada yaşayacakmışçasına davranıyor.
Evet, biz de öyle. Biz de öyleyiz, biz de. Ya.
Ya belki ben de öyle davranıyorum ama gerçek hayat öbür taraf.
Toparlayalım işte. Bak biz buraya İstanbul'dan geldik. Gelmeden birbirimize soruyoruz. Diyoruz ki acaba hava soğuk olur mu? Bak 3 gün 4 gün sonra döneceğiz. Diyoruz ki hava soğuk olur mu? Veya işte yanımıza bir mont alalım mı? Kaşkol alalım mı? Nerede kalacağız? Hemen planını yapıyoruz. 3-4 gün nerede kalacağız? Nerede yiyeceğiz? Hepsinin planlaması. 4 gün kalacağız ya. E peki ebedi bir hayata gidiyoruz senin söylediğin gibi. Yani ebedi hayata bu kadar az hazırlıkla gidilir mi? 3 günlük yere bir sürü uğraş. Hava durumlarına bakıyoruz işte yağmur yağar mı ona göre önlem alıyoruz da.
Ya hocam bunları gündüz değil de ben geceleri yalnız kaldığımda çok düşünüyorum.
Ebedi bir hayat.
Yani çok tövbe de ediyorum.
Maşallah.
Yani ya harekete tabii her zaman geçmek lazım.
Harekete geçmek lazım inşallah. İnşallah her zaman harekete geçelim. Namazlara dikkat edelim. Haramlardan uzak duralım.
Vallahi bir ara çok kılıyordum hocam. Sadece 5 vakite yaşıyordum. O zaman hayatım da gerçekten çok iyiydi.
Hı.
Bir amacı vardı.
Güzeldi değil mi?
Yani o zaman hayat daha güzeldi. Ama yani şeytana uyduk. Bir arayı açtık mı?
İsim neydi?
Can abi.
Güzel.
Can. İnşallah Rabbim bak niyet etmek lazım her şey olarak. Biz buraya gelmemize bile bir an İstanbul'dan yola çıktık, niyet ettik yani. Hocam özür dilerim.
Estağfurullah.
Şimdi niyet etmek lazım. Şimdi normalde Allahu Teala Hazretleri diyor ki 90 yıllık kafir diyor. Kafir bana müşriklik yapmış diyor. Şirk koşmuş. Tövbe etse diyor. Ben onun tövbelerini eğer o tövbe günaha dönmediği müddetçe günahlarını sevaba çeviriyor. Hepimiz günahkarız. Hepimiz kusurluyuz. Yani baktığımız zaman, döndüğüm baktığım zaman benim arkama dönüp baktığım zaman aa bu hatayı ben nasıl yaptım diye. İnsanoğlu düşüyor. Çünkü Firavun'u Firavun yapan nefsiydi. Ebu Cehil'i yapan Ebu Cehil'in nefsiydi. Yani ilahlık tasladılar. Biz öyle bir şeyimiz yok. Biz hata yapıyoruz, kusur yapıyoruz. Mevla diyor tövbe edin diyor. O tövbeye de dönmediğin müddetçe tövbeni, o günahını sevaba çeviriyorum diyor. Bak mesela bizim geldiğimizin bir hatırlatma babından. Sen de burada şöyle bir düşünebilirsin inşallah.
Sizin gelmeniz tabii yani mutluluk verdi de.
Allah razı olsun.
Namaza dönersin. O namazla birlikte mesela şöyle ricada bulunsun. Biz sana hemen bunu yap, şu öyle bir şartta şeyimiz de yok. Şöyle, ama mesela insan mesela su içmek almak için bir fiil düşünüyor. Önce beyninden düşünüyor, sonra dolaba doğru gidiyor. Soğuk su almak için gidiyor. Şöyle, sen mesela şöyle yapabilirsin mesela niyet edersin. O niyeti namaza başlarsın. Sonra da güzellikle eniştene bak bu işin doğru olmadığını bana eğer müsaade edersen ben başka bir iş yapacağım. Yani Mevla helalinden istemek gerekiyor. Ama Mevla diyor kullarım beni nasıl bilirseniz ben öyleyimdir. Yani beni sen bu olmaz böyle olmaz dediğimiz an otomatik ben kapattık. Şimdi estağfurullah.
Sözünüzü kesiyorum hocam, şöyle söyleyeyim. Ben misal zamanında geçmişte iddia falan oynardım. Ondan da çok büyük paralar, kazançlar sağlardım.
O paradan hiçbir zaman hayır göremezdim. Yani 20 milyar olurdu, kazanırdım. Ama bir anda uçar giderdi. Ama misal kendim emeğimle oto yıkamaya giderdim. Günde 11-12 saat çalışırdım. Orada günlük 650 lira bir kazanç
Aleykümselam.
Kimselam.
sağlardım. O 650 lira bana öyle bir yeterdi ki yani para harca harca bitmez yani.
Helal işte ya.
O kadar hayrını görürdü.
Ya.
Evet.
İşte biz müsaade isteyelim namaza inşallah.
Çok memnun oldum hocam.
Biz de memnun olduk.
İnşallah bu gelişte.
Şey.